Arkadaşlar hepinize merhaba. Bu videoda Google hesabınızın yani Gmail hesabınızın şifresini nasıl değiştirebilirsiniz buna bakacağız. Bunun için hemen tarayıcıya giriş yapıyorum ve burada Google'ın arama kısmına Google hesap yazıyorum. Şu ikinci çıkan My Account diyen, şu anda ben tabi Gmail hesabımın oturum açmış vaziyetteyim. Buna tıkladığımda direkt oturum bilgilerim açılıyor. Eğer siz oturum açmamışsanız e-mail adresiniz ve şifrenizle birlikte oturum açabilirsiniz. Google hesap ana sayfasına geldiğinizde bu myaccount.com google.com noktasına geldiğinizde sayfasına şu üst taraftaki bandı ilerletiyorum ve güvenlik bölümüne geldim. Güvenlik bölümünden şöyle alta doğru geldiğimde şifre bölümü var. Google'da oturum açma. Buraya tıklıyorum. Burada hemen benden şu andaki şifremi istiyor. Şifremi yazdım ve şimdi şifreyi değiştireceğim noktaya geldim. Yeni şifremi yazıyorum. Yeni şifreyi tekrar yazdım. Şifreyi değiştir diyorum. Ve şifreniz değiştirildi dedi. Gördüğünüz gibi son derece basit. Bu video bu kadardı. Hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun.